Tanıdın beni? Beklerim.
Tamam,
Cumartesi 10'da Cumhuriyet Meydanı'nda buluşalım.
İnşallah.
Tamam. Abi nasılsın?
Sağ ol, buyurun.
İyiyim, sağ olasın.
İyisin.
Evet.
Ben Murat'la damat.
Evet. Nasıl keyifler? İyi vallahi. Sende yok mu zeytin?
Zeytin daha
Bekliyoruz cumartesi ve pazar günü AKM'nin önünde. Aynı tezgahı orada yapalım. Çok selam söyle. Gel kızım. İyiyim, siz nasılsınız? Burada Atatürk Kültür Merkezi'nin önünde. Sizler de gelip satış yapabilirsiniz orada. Bekleriz. Cumartesi pazar bekleriz sizi de. Zeytinleri de getirin, satalım orada. Nasılsın? İyi misin? Hangi sülekten?
Biraz önceki telefon eden benim.
Öyle mi?
Yanına gelecek olan da benim.
Tamam. Yakaladık. Geç kaldık diye uyarıyorlardı.